Evet, tampon caddesi diyor.
Bizim top oyunumuz da vardı.
Çek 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 çek.
Hani böyle bir tane top var ya.
Evet, çok iyi. Evet.
Onun gibi aynı. Aynı diyen bir top.
Evet, aynı onun gibi. Hadi git bakalım.
Aynı onun gibi evet.
<laughs> Seni fırlattı Buğra.
Çocuklar.
Uhu, ding. O kenarlara çarpınca seni fırlatıyor. Merhaba. <laughs> Çok tatlı değil mi? Top robot oldu. Evet, burası çok şeydi ya. Hop. Buğra şu ortadakine vurmaya çalış. Bir de şunlara şunlara. Bunlara vur. Buna gel. Bu top buraya gel. Evet, şuralara girmen gerekiyor. Şimdi hatırladım. Gel gel. Buradan gel. Buradan gel. Buradan gel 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 gel. Bunun içine gir. Şunun içine. Oğlum ona çarpmadan gelecektin. <laughs> Gel aşkım. Şuranın içine gir. Ay.
Yine başladı.
Yapabilir miyim?
Yapayım ben.
Şuradan gel. Hiçbir yere çarpmadan. Bir dakika dur. Sakin bir şekilde gitmeliyiz oradan, tamam mı?
Tamam.
Şu dur dur dur. Hiçbir yere çarpmadan, hiçbir yere çarpmadan. Şunun içine girmeliyiz. Ah nasıl ya? Bir dakika ama bir dakika bir dakika dur dur. Ah Buğra fren yapmayı öğrendik. Bak duruyor böyle yapınca. Dur yavaş yavaş gidelim. Evet. Bak bizi fırlattı. Hop. Şimdi bir de şuraya girmen gerekiyor. Bak orada bir yer daha var. Gördün mü? Şuraya. Bak basınca duruyor. Gördün mü? Vuramıyorlar bize. Basınca duruyor. Gel yavaş yavaş. Gel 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 gel. Ah! Dur. Heh. Dur dur dur. Oraya çarpma. Dur çarpmayalım oraya. Dur dur dur. Çarpma. Dur çarpma. Çarpma bekle. Bekle. Bir dakika bir dakika. Sakin ol. Sakin ol. Dura dura gidelim. Dur. Evet. Çok iyi. Hadi git şimdi. Uhu, çok iyi. Tamam şimdi gidebilirsin istediğin yere. Evet altındakini de al. Onu alalım. Evet çok iyi. Git hadi şimdi. Oraya hızlı çarpman gerekiyor. Git ona hızlı çarp. Hadi oğlum başarırsın. Yaparsın oğlum.
Başladım.
Buğra pimpon topu gibi ortalıkta geziniyor. Hızlı gitmen lazım ona. Alabilir miyim? Oraya geçeyim sana vereyim. Bak ne yapacağız biliyor musun? Şuna geleceğiz. Bu bizi oraya fırlatacak. Fırlatamadı.
Evet, hadi git bakalım.
Ben yapacağım, ben yapacağım.
Ah. Hadi git bakalım. Geri dön onu al. <laughs> Evet, yapboz parçalarını hep toplamamız lazım. Gel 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 gel. Aferin aferin. Dikkat dikkat dikkat. Evet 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 aferin. Yana doğru yana doğru yana doğru. Evet evet evet.
Kendi kendimle gelebiliyorsun bak.
Buğra şu anda çok odaklandı. Evet.
Gidebiliyorum.
Evet. Oy! <laughs> Ay, ona çarpmamamız lazım. <laughs> Buğra etrafından dolan, tamam mı?
Gel.
Yandan yandan. Evet, ileri ileri git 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 git. Seni izliyor. Çakal. Hadi hızlı git oraya. Onları devir.
Böyle topa gibiyim ben.
Aferin sana. Uhu, Buğra. Çok iyisin. Evet. Oh, mükemmel. Uhu. Evet, başardın bak. Evet Buğra, şimdi en yukarıya çıkacaksın ve kabloyu çekip işi bitireceksin. Hadi bakalım. Evet. Evet, al incele.
Ben çekeceğim.
Tamam, tut, gerisini sen yaparsın.
Olmaz.
Bak ne verdi bize Buğra.
Yine top oyununu oynayacağım. Yine top oyununu.
Oo. Oynarız oğlum.
Top oyununu oynayamam.
Oynarız.
Ben atlayamadım.
Oo. Buğra bak güm diye bak bak.
Tam.
Herkes zıpladı yerinde, gördün mü?
Evet.
Bak bak neler oldu neler. Evet, kendinize iyi bakın. Başka bölümlerde görüşmek üzere. Kanalımıza abone olup beğen tuşuna basmayı unutmayınız lütfen, değil mi Buğra? Aynı zamanda bildirimleri açarsalar diğer oynadığımız oyunları da görebilirler, değil mi oğlum? <laughs> Buğra şu anda triplendi. Çünkü <laughs> son yeri ben yaptım. Kendi yapmak istiyordu. Ama ona çok fazla avans verdim. Değil mi Buğra? Hep aşağıya atladın. O yüzden de ben yaptım.